Mensupları.
Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş İnsanları Derneği ATSİAD yeni üyeleriyle gücüne güç katmaya devam ediyor. Bölgenin mesleklerinde başarılı, yatırımlarıyla ülkesine hizmet eden, istihdam yaratan isimlerinin bir araya gelerek Birlikten Doğan Güç sloganıyla iki bin on dört yılında kurdukları Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş İnsanları Derneği ATSİAD, Başkan Mithat Cerit Bilmez döneminde de büyümeye devam ediyor. Sadece iş dünyasının değil, bölgenin tüm sorunlarının çözümü üzerine kafa yoran girişimlerde bulunan ATSİAD, gerek ilgili kurumlara yaptığı ziyaretlerde, gerekse de misafir ettiği siyasetçi ve bürokratlar aracılığı ile sorunlara çözüm üretilmesine de katkı sunmaya devam ediyor. ATSİAD Başkanı Mithat Cerit Bilmez ve Yönetim Kurulu üyeleri, sektörlerinde ve meslek dallarında kendilerini kanıtlamış genç iş insanlarından oluşan yeni üyelerine rozetlerini dernek binasında verdikleri kahvaltılı toplantıda takdim ettiler. Şehir dışında olması nedeniyle yeni üye rozet takdim törenine katılamayan Yükseliş Koleji kurucusu hayırsever iş insanı Nuri Üysen dışında tüm yeni üyelere rozetleri Başkan Mithat Cerit Bilmez ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından takıldı.
Evet. Şöyle bakarsanız. Ya başkanım, şöyle başkanım, başkanım.
Tamam abi, takın siz.
Hayırlı olsun Hasan kardeşim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Beşiktaşların şeyi, simgesi.
Mithat Başkan bilerek öyle.
George Bey.
Üye katılım törenine bir önceki dönem başkanı Yusuf Yılmaz da katıldı. Başkan Cerit Bilmez, birbirinden değerli, mesleklerinde çok başarılı isimleri üye olarak aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz dedi.
Ee, yeni katılacak olan e, kıymetli kardeşlerim, e, değerli dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Bugün ATSİAD için hakikaten çok önemli bir gün. Bünyemizde, bünyemize birbirinden çok değerli, kıymetli, kendi alanlarında çok güzel başarılar elde etmiş firmaların katılımı var bugün. Bunu da ilk defa bu şekilde kahvaltı eşliğinde yaptık. Ben bundan dolayı çok mutluyum. Derneğim ve yönetimim adına aynı zamanda çok sevinçliyim, mutluyum aramıza katılıyor olmanızdan. Ben izninizle kısaca firmaları e, ve firma sahiplerinin isimlerini saymak istiyorum. Bugün aramızda e, e, bulu, e, bulunamayan, gelemeyen daha doğrusu İstanbul'dalar, bir e, eğitim araştırması e, yapılan bir e, Beyaz T V yanılmıyorsam, Beyaz T V'de bir ödül aldı. Yükseliş Koleji sahibi Nuri Üysen e, üyemiz oluyor. Bugün aramızda yok. Herkese selamları var. E, Şirin Yer Restoran e, Selim Köybaşı, e, hepiniz muhtemelen tanıyorsunuz. Line Dekor e, ortaklarından, işletmecilerinden Süleyman Süleyman Kurtoğlu, Kral Alüminyum Nasrettin Murt, Zirve Metal Nedim Şaban, Aytaç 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 Mimarlık, Avukat Mehmet Dağlı, Desen Reklam Hasan Keskin, İnşaat Mühendisi Selahattin Yüksekbaş ve Tınaztepe Gayrimenkul Mahir Tınaztepe. İnşallah bugün arkadaşların e, rozetlerini takacağız. Ayrıca evet, buraya unutulmuş yazmamışız. Gökhan kardeşim, e, lojistik işletme, işletme sahibi. E, aramıza katılmanızdan dolayı ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bize güç kattınız. Bizim hedefimiz burada sizin gibi değerli firma ve firma sahiplerini bünyemize katıp güç birliği, gönül birliği ve e, sevgilerimizi bir araya getirip pekiştirmek ve güçlü bir şekilde şehir adına, toplum adına, çocuklarımız adına ve gelecek gençlik adına güzel örneklerle inşallah yolumuza devam edeceğimizi e, diliyorum. E, hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun diyorum.